Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Bugün Zeyze ile birlikte, yine Zeyze ile birlikte
Merhaba. Merhaba. <laughs>
troll oyunumuzun kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bak bu çok önemli. Çünkü bir türlü on beş binden bir türlü yukarı çıkamadık. O kadar videoları izliyorsunuz ama abone sayım asla artmıyor. Sebebini anlayamıyorum. Ne yapalım Zeyze şimdi bu oyunda?
Arkadaşlar hani annem ilk başta troll dedi ya, ben de troll diyecek sandım.
<laughs> Ay, ağzım suyu aktı.
Yasaktır dermiş. Gerçekten bir insan neden uzayda yemek yapsın?
Solucan pişirir. <laughs>
Madem ağzın suyu akıyor, ye. Hani hiçbir şey şaşırmıyorum. Ateş neden yeşil?
Oksijen yok ya uzayda. Ondan dolayıdır.
Uzayda oksijen yoksa nasıl ateş yakabiliyor anne?
Yanamıyor aslında. Yanmaması lazım işte. Çok saçma. Oyun mu yani? Ne, ne, ne mantığını soruyoruz.
Troll oyunu bu.
Ne yapacağız?
Şu arkadaki taşlar.
Solucanı büyütsek. Ateşi söndürsek. Ateşi parmaklarımızı kapatıp. Şu ay, ayı büyütsek, ayı küçültsek olmuyor. Solucanı büyütsek, küçültsek olmuyor.
O ay mı?
Ne bileyim, gezegen de ne gezegen mi? Şurada taş var. Taşı alsak olmuyor. Adamın ağzına suyu akıyor.
Bir şey soracağım.
Olmuyor. Haydi sor bakalım.
Uzayda ateş yakılmaz. Bu bir. İkincisi adamın gölgesi nasıl far? Far.
Önde ateş yanıyor ya. Işık kaynağı olduğu için arkada gölge oluşur.
Hmm. Anladım.
Biri gelse gitse.
Kim ne yapacak? Çek deli bu.
İpucu alayım mı? Ya tamam anladık, ağzının suyu aktı. Geç.
Solucan ya, vallahi canım solucan çekti ya.
Saçmalıyorsun Ercan.
Şaka.
Bak işte büyüt, ben büyüttüm.
Aha. Bismillah. Şey mi kullandın? Al işte.
Ee, büyüttük.
Ne oluyor büyütünce? Bismillahirrahmanirrahim.
O ne be? Çok saçmaydı.
Bu oyun beni sevmiyor.
Bak bu vampir. <clears throat> Sesime ne oldu? Bu vampir, tamam mı? O zaman aydınlık yapmamız gerekiyor. Kızı öldürmemesi için.
Işık yanıyor.
Işığı... Ha, kurt adammış.
Oo.
Kız cevap ver.
Kız da salak gibi duruyor ya. Kukla karşı.
Aa! Nasıl yani?
Aa.
Uuu. İyi, kızı erittik.
Tövbe.
Adamı şok olur.
Uuu. Uuu.
Ay may bir şey getirmemiz lazım.
Anne vampir değil ki kurt.
Allah Allah. İşte kurt.
Kurt.
Yaşasın ırkımız diyorsun yani. Tamam. Üü, üü, tamam. Motel motel şuradan bir şeyler olmasın. Kızım adamın karşısında eridim bittin ya la.
Adam dediği de buluyor yani.
Kurt. Işığı falan döndürmemiz lazım.
Kadın ne oluyor da bayılıyor ki?
Fularını boynundan alınca
Ya Rabbim.
yapmamız gerekiyor. Bütün bölümlerde de şey kullandık. Kafamız hiç çalışmıyormuş bizim ya.
Yeah.
Ya daha doğrusu kafanın çalışmasıyla çok alakası olan bir şey. Bak gene.
Ne kıza yaklaşacaksın ne adama yaklaşacaksın. Çok da ürünce. Aa! Adamı iki kere şey yap sonra kadının kurdelesini çek. Onu yapınca o olmuyor, onu yapınca o olmuyor. Anladığım kadarıyla. Au.
Ay, şuradaki ışıklarla ilgili bir şey yapmamız lazım.
Belki de binaların işiyle ilgili bir şey yapmamız lazımdır.
Kızın eteğini kaldırsak. İpucu. Bak kıza bir şey yapıyoruz. Ee? Ya ne saçma bir şeydi bu ya.
İpucusu boşa gitti.
Boşa gidiyor tabii ya.
Lan. Tövbe estağfurullah. Kesinlikle ediyorum. Oha.
Hı? Kaş bıyık göz çizelim. <laughs> Ee, o da olmadı. Eyvah keseceğiz.
Belki de bunun suyunu kesiyoruzdur. Hey.
E, hiçbir bir işe yaramadı.
Ben hiçbir şey anlamadım. Hasta değil mi? Lap diye uyanıyor ya. Tövbe.
Haba haba haba.
Ay. Domuz gibi çekiyor.
Ne? Hiçbir bir işe yaramıyor. Ne yapalım? Su dökelim.
Su. Water. Water.
Üçünü aynı anda seçemiyor muyuz?
Water. Water.
Gene sümük çıkartacağız ya.
Çıkarmaya çalışırken gebereceğiz. İlgi çekerim.
Oo, yutuyor.
Acaba
Düşün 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 düşün. İpucu kullanmadan ne yapabiliriz?
onun çıkışı nasıl olacak acaba? Onu burnundan çekiyor da.
Ameliyathanede ya keser alırız.
Ameliyathanedeyken bir insan neden uyanır üzerine resim çizince? Burnundaki sümüğü almaya çalışınca da uyanıyor. Biraz hani ben ay pardon. Bende de bir aa, adamın organlarını kessek ne olur? Niye bu kadar ne olabilir ki? Hı.
Düşünelim.
Düşünelim. Şununla ilgili bir şey olabilir mi? Kalbini alıp hastaya takalım.
İpucu. Tamam, bunu seçtik. Tamam. E. Kendi burnunu. Bunu seç diyor da. Ha, ısınmaya devam edecekmişiz. Ne? Nasıl? <laughs>
Oo. İpucum gene başa gitti.
Hmm. Tutmaya devam etmemiz gerekiyor. Bak bu çok saçma bir şekilde.
Hı?
E. Çok sıcak.
Su doldur. Be.
Yandı. Saati döndürürsek. Zamanı biraz ileriye alırsak.
Anne kadın sıcaktan ölüyor şu anda. Oha. Saat dönüyor. Hı. Oha. Anne.
İç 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 iç.
Saati çevirmeye çalış anne.
Saat dönmüyor.
Çünkü içirdikten sonra deniyorsun. İyikidir. Birinci içiriyorsun öyle oluyor. Pencere. Kitap. İşte yazık. Kafaya dikse.
Demin nasıl şişirmiştik kızı?
Hmm. Galiba şöyle yaklaştırıyor. Gitmişti.
Yok ya, biz gerçekten şeysiz geçemiyoruz. İpucusuz.
Evet ya.
Büyütsek.
Acı diyor, midem mi bulanıyor?
Bardağı büyütsek, bardağı küçültsek. Kadını büyütsek, kadına saçlarını toplasak olmuyor. Örtüleri toplayalım, olmuyor.
Kadının saçıyla ne alakası var bu arada?
Sıcak ya, terlemiş. Saati değiştiremiyoruz.
Şu havada.
Pencereyi açamıyoruz.
Şu havada.
Pencereyi niye açamıyoruz? Bardağın boyutunu küçültemiyoruz. Çiçekle ilgili
Aa, içecek çiçeğine benim bakalım.
gitmiyor.
Yani senin üstüne bakalım.
İpucu.
Neymiş?
Demin yapmıştım ben bunu.
Bu gördüğüm en saçma.
Reklam izleyip yeniden dönelim. Kaldığımız yerden devam edelim.
Bence de.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah'ım bu troll oyun boyunca sürekli klozetlerle, boklarla uğraşıp durduk. Affedersiniz bok dedim çocuklar ama yani olacak iş değil.
Yani trollünce ne olabilir? What?
Bunu da adam mı kakasını yapıyor?
Ne bileyim.
Püskürt bakalım. Vallahi.
Adamı ninja yaptık. Wow! <laughs>
İlk defa cevap anahtarsız. Cevap anahtarı olmadan geçtiğimiz bölüm.
Demek ki olmadan olabiliyormuş. Pimple. Ee, tam ortaya gidiyor.
Tamam.
Ortaya bir şey yapmamız lazım.
Parmağını koy.
Mantıklı. Niye? Gene geçiyor. Bunları büyütsek
Konuşuyor belki. Adamın suratıyla ilgili bir şey vardır belki.
ne olabilir?
Hmm. Aa, aa.
Hı, çok saçma sapan bir şey çıktı.
Şöyle. Ha. O topun çıkış yeriymiş.
Aa!
Ne yaptın da öyle oldu ya? Gene.
Demin nasıl yapmıştım onu ya?
Gene yaptı. Böyle salak gibi saatlerce duralım bence de.
Belki bir daha dönüyordur.
Geri dönüş yok. Aha. Hmm.
Ya öf.
Bence de öf ya. Çok saçma.
Demin nasıl yaptım mesela şimdi? Bak gene. Oyun oynarken bizi trollüyor. Aslında yani oyunla alakası olan bir şey yok. Sen ekranlara dokunurken seni trollemeye başlıyor. Bak şimdi şu an döndüremiyorum. Demin yaptığım şeyi şimdi yapamıyorum.
Aynen öyle.
Çok saçma.
Aslında yapılır ama ama sen yapamıyorsun.
Dönmüyor bak.
Hani tıkla dur. Hiçbir şey yapma. Şu andaki tuş ne?
Oraya para atılacak da.
Kere Hmm.
Demek ki döndürebildiğim gibi niye döndüremiyorum mesela şimdi?
Hakikaten. Aa. <laughs>
Şimdi bunu döndürdükten sonra başka bir şey yapmam lazım.
Saatlerce salak gibi böyle bekleyelim bence. Belki olur. Ana.
Basılı tuttum ve kırdım.
Hı hı.
Dokunuyorsun ve basıyorsun. Başka hiçbir mantığı yok.
Evet.
Oyun aslında çok zevkli de. <laughs>
Zekamız yetmiyor.
Ya zekamız da yetmediği için değil.
Niye?
Hiç ummadığın yerden çok saçma sapan bir şey yapmamızı istiyor bizden. Şimdi biz ne yapacağız? Buradan çıkıp tuvalete mi gitmemiz lazım? Ne, ne, ne yapmam lazım yani?
Korkudan tuvalete geldi. Neden bir insan üç tane şeyle bir şey izler ya?
Al işte.
<laughs> Az öncekinde ipucu kullandım mı? Yemeğe.
Bir şey yapamıyoruz.
Şu anda. Ee,
Osturduk. Aman. Kaç bölüm geçti bak şimdi. Burada osturduk. Burada.
şu kapıya tıklayacağım.
Hepsini osturacağız mı ne?
İyi kakalı oldu.
Bak burada osturmayacağız. Burada başka bir şey yapacağız.
Kendi kokusundan.
He, bak dedim sana burada osturmayacağız. Burada başka bir şey yapacağız.
Kendi kokusundan iğrendi.
<laughs>
Hep kaka hep. Hep demeyeceğim. Gelsene ya.
Burada osturmaktan beter oldu da.
Vallahi ya.
Burada başka bir şey yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? <laughs> Direkt klozetin içine atladık.
<laughs> Ne alaka? Ne alaka?
Bak bunda ipucu kullanmadan geçtim.
<laughs> Evet.
Çok akıllıyım.
<laughs> on birden üç ipucu hakkını düşüren benim sanki ya.
Yoruldu.
Yazık.
Hmm.
Araba bile osuruyor.
Hadi olsun ya. Araba egzoz gazını.
Adam işte osuruklarıyla götürür yani. Öyle çok zor.
Ne yapmamız lazım? Tekerleği mi büyütsek?
Tekerleğini sürelim.
Oy.
Ya bir git şu adamı atsın şu arabadan ya. Hemen yoruluyor. Kaç.
İn lan arabadan. Salakça bekleyelim, bence bir şey olmaz. Anne.
Hı.
Bekleyelim dakikalarca.
Oğlum. Kalk kalk kalk.
Otur bekle. Oy. <gasps> Üzerine basılı tut.
Tutuyorum.
Yorulduktan sonra basılı tut. Oy.
Allah Allah. Arabayı ters mi çevirsek? Eeeeh, uçan araba. Bak ona dokunmuyorum mesela. Balonlara dokunuyorum.
Kendisini algılıyor. Bence yarış çizgisinin arkasına geçsin.
Arabayı büyütsek.
Bence yarış çizgisinin arkasına. Al işte her bölüm osuruyor ya.
Ne? Oha. <laughs> Ya böyle saçma bir şey olabilir mi ya?
Cidden. Aa, oyun bitmiş.
Oyunumuz burada sonuna geliyor arkadaşlar. Çünkü ücretsiz oynayabileceğimiz bütün bölümleri geçtik. Eğer bu oyunumuza yaklaşık yetmiş like gelirse, toplam yetmiş like gelirse bu oyunu satın alacağım. Sonuna kadar da oynayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.